Yeşil çalı çırpı şey yapınca şunlar da yukarıda kalenin sağ taraftaki resimdeki en yüksek Traklar dönemine ait Traklardan başlamış. Yukarıda kalemiz burada kilise olarak kullanılmış. Yukarıda birçok mağaramız daha var. Kale kalıntıları var. Turizm açısından Edirne'ye 20 kilometre yakınlıktayız. Burayı kahvaltı yerleri olabilir. Suyumuz var, ağaçlı bölgemiz var. Burada tabii turizm açısından bir şeyler olabilir. Yukarıda da çok mağaralar var. Yani hayvan yemliği yapılmış olanlar var. Direkli mağaralar var. Bir sürü mağara var. Yani sadece bunlarla ibaret değil yani. Burada bir yürüyüş yolu olabilir, bir parkur olabilir. Yani insanlar bu mağaraları tanıyıp görebilir. Yani turizm açısından belki umut vaat edebilir.
Ortadaki görüntü yukarıda.
Evet. Yok, ortadaki burası.
Burası mı?
Burası şu.
Sinanköy şu anda Trakya üzerindeki en önemli arkeolojik alanlardan biridir. Biz 2004 yılında çalışmaya başladık. İlk başladığımız yıllarda burası koyun ağılı olarak kullanılmakta ve alt üst edilmiş durumdaydı. Daha sonra çalışmalarımızı genişlettik ve 2011 yılı itibariyle kazı çalışmalarına başladık. Edirne Müzesi ile birlikte çalışmalarını yaptık ve önemli sonuçlar elde ettik. Sinanköy erken bir Trak kültür kült alanı, yani dini bir tapınım alanının üzerinde kurulmuş bir geç Roma erken Orta Çağ yerleşmesi olarak karşımıza çıkıyor. Eski kayıtlardaki adı Probadon kenti olarak belirginleşebiliyor. Bir metropolitlik merkezi olduğunu biliyoruz ve Edirne merkezden sonra bölgenin en eski yerleşim alanı. Burada bizim karşımıza çıkan çok enteresan veriler oldu. Yapmış olduğumuz kazılar bize görülen kale duvarları dışında bir dış kalenin daha olduğunu gösterdi. Bunların daha ziyade ahşap tahkimatlı surları olduğunu, bizim palisat dediğimiz şekilde bir koruma suru olduğunu gördük. Şu anda kalan yerler, aşağıda bir manastır kalıntısı var, yukarıda bir kale var. Kalenin içinde ise daha sonraki çalışmalarımızda biz bir erken kilise kalıntısına rastladık. Yaklaşık olarak 1500 yıllık bir kilise de yukarıda durmaktadır.
Genellikle Sinanköy'ün milattan sonra 500'lerden itibaren yoğun bir biçimde iskan gördüğünü görebiliyoruz. Çok sayıda duvar resmi kalıntıları görebildik. Çok sayıda parçalara rastladık ve bunun altında eski Trak tapınım alanında izlerini bulmamız mümkün oldu. Aşağıda bir plütonyonun mevcut olduğunu tahmin ediyoruz. Daha sonradan burası bir kripto olarak kullanılmış. Yani kısacası çok geniş bir alana yayılan önemli bir iskan bölgesiyle karşı karşıyayız. Önceki dönemde bir tapınım alanı iken daha sonra bir kale şeklinde getirilmiş ve güçlü bir Roma, geç Roma ve Bizans yerleşim alanı olarak çıkmış. Bizim buradaki yapmış olduğumuz kazılarda Edirne'nin Osmanlı öncesinde de bir su dağıtım şebekesine sahip olduğunu gördük. Oradaki kazıda karşımıza bir su dağıtım şebekesinde kalıntıları çıktı. Yani esasında Sinanköy çok ilginç bir yer. Hem Trakya hem Balkanlar açısından çok önemli bir arkeolojik alan. Bu kadar temiz bir Trak dönemi ve Orta Çağ dönemi yerleşmesini Trakya üzerindeki günümüzdeki şartlarda bulmak çok zor. Sinanköy'ün korunması lazım. Çok ağır bir tahribatla karşı karşıya. Bu tahribatların korumaya geçirilmesi ve bunun yani daha da kazılarımızın, çalışmalarımızın sürdürülmesi gerekiyor. Bunun karşılığı olarak da çok iyi bir turizm kültür desteği geleceğini ve dünya çapında bir turizm merkezi olacağına biz inanıyoruz.
Şöyle şunun.